JFORCE veri analitiği takım lideri Sergil Ürgenç'le beraberiz. Kendisiyle veriyi konuşacağız. Sergil Hanım, verinin değeri gün be gün herkes tarafından daha iyi anlaşılıyor. Hatta yeni petrol, yeni altın gibi e, tanımlamalar yapılıyor. E, dijital dönüşümün merkezinde verinin olduğunu her noktada görüyoruz. Artık hayatımızın bir parçası halinde. JFORCE veri ile ilgili çalışmaların neresinde bulunuyor?
Aslında biz e, veriye dokunan her alanda uçtan uca çözüm ve hizmet sağlıyoruz. Bir ihtiyacın e, projelendirilmesi, iş analizinin yapılması, verinin buna göre hazırlanması, veri kalitesinin arttırılması, yapay zeka modellerinin geliştirilmesi, verinin görselleştirilmesi gibi aslında tüm alanlarda varız diyebilirim. Burada e, her kurumun aslında kendine özel bir işleyiş kültürü mevcut. E, yapay zekanın bilemeyeceği fakat kurumun kendi içerisinde olan öznel kararları iş kurallarıyla birlikte destekleyerek, harmanlayarak e, tamamen e, kişiselleştirilmiş bir yapay zeka sistemi inşa ediyoruz diyebilirim. Ee, örneğin sigortacılıkta e, yaptığımız anomali tespit projelerinde kurumun hangi senaryolarda daha fazla kayıp yaşadığını öncelikle analiz edip veriyi buna göre hazırlayıp e, makine öğrenmesi algoritmalarımızı buna göre eğitiyoruz. Bu senaryoya uygun e, verilerin toplanmasını, temizlenmesini ve makine öğrenimi algoritmalarının geliştirilmesini, eğitilmesini sağlayarak bahsettiğim bu iş kurallarıyla birlikte e, gerçek zamanlı skor alabilecek şekilde e, bir yapı sunabiliyoruz.
E, yanıtınızdan e, veri altyapısı modernizasyonunun gerekliliğini görüyoruz. E, sizce e, modernizasyonun önemi nedir? Dijital dönüşümün neresinde bulunuyor?
Burada aslında bahsettiğimiz bütün bu analitik çalışmaların temelinde veri kalitesi yatıyor. Ee, en gelişmiş yapay zeka algoritmaları bile veri tutarsızlıklarının önüne geçemez, bunu tolere edemez ve tutarlı tahminlerde bulunamaz. Bunun yanında kurumda e, veriye uzaktan yakından dokunan her kim varsa veriye hızlı bir şekilde, güvenilir bir şekilde ulaşabilmesi gerekir. E, gördüğümüz kadarıyla zaten e, farklı iş birimlerinin e, aynı bilgiyi kullanarak hazırladıkları raporlarda tutarsızlıklar görüyoruz biz sıklıkla. Bu aslında kurumda bir merkezi veri omurgasının bulunmadığını ve veriye güvenilemeyeceğini gösteriyor. Veri modernizasyonu bu tutarsızlıkları çözmek amacıyla omurgayı sağlıklı bir şekilde oluşturuyor ve veriden, kaliteli veriden e, katma değerli çıktılar almamızı sağlıyor.
JFORCE veri modernizasyonunda nasıl bir değer öneriyor?
Burada cevaplamamız gereken birçok soru var aslında. Verinin sahibi kim? Bu veri kritik bir veri mi? Eğer kritikse veri politikaları standartlaştırılmış durumda mı? Ya da hiç bu işlerle uğraşıldı mı bugüne kadar? Veri güvenilir mi? Temiz mi? Nerede tutuluyor? Hangi alanlarda kullanılıyor? Tüm bunları analiz ediyoruz. Amacımız kaliteli veriyi kullanıcılara doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaştırabilmek ve buradan çıkarak aslında kurumsal veri sözlüğünü ve katalogları oluşturabilmek. Veri analitiği, yapay zekanın geliştirilmesi, verinin görselleştirilmesi, raporlaması gibi süreçleri kapsıyor. Yani aslında verinin tüketildiği kısım diyebiliriz. Bu bahsettiğimiz tüm analitik geliştirmelerin takibini yapabilmemizi, bu tasarım odaklı bakış açısıyla biz sağlıyoruz aslında. Burada yaptığımız geliştirmeler içerisindeki modellerin de herhangi bir başarı düşüşü oluyor mu? Veride herhangi bir profil değişikliği var mı? Tüm bunları analiz edip takip ediyoruz sürekli olarak.
JFORCE'un veri analitiğine yönelik hedefleri neler?
JFORCE önümüzdeki yıl yirminci yılını kutlayacak olan önemli bir entegratör. Aynı zamanda kurumlara öznel çözümler sunabilen önemli çevik bir yazılım evi. Sigortacılık gibi, bankacılık gibi dijital dönüşümün öncüsü olan sektörlerdeki tecrübelerimizi kamu kurumlarına da aktarabilmek öncelikli hedeflerimiz arasında. Benim bir e, burada veri bilimci olarak kişisel görüşüm, global rekabette öne çıkabilmemizin en önemli aşamalarından bir tanesi e, veri, elimizdeki veriyi kıymetlendirmek ve buradan e, katma değerli çıktılar elde edebilmek. E, akıllı üretim, akıllı tarım, savunma sanayi gibi alanlarda e, veriyi yapılandırıp e, doğru bir şekilde kullanabilmek. Hem yurt içinde hem uluslararası pazarda e, bu projeleri biz gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz ve önümüzdeki yıllarda da yine e, dijital dönüşüm projelerinde önemli bir paydaş olmayı sürdürmeyi hedefliyoruz.
Erkin Bey hoş geldiniz. JFORCE firmasında kıdemli çözüm mimarı olarak çalışıyorsunuz. Öncelikle bize bir çözüm mimarı ne yapar? Bunu anlatır mısınız? Ve J Force'daki çözüm mimari çalışmalarınızdan da kısaca bahseder misiniz?
Teşekkürler. Çözüm mimarlığı aslında kabaca şöyle özetleyebiliriz. Çözüm mimarlığı müşterilerin temel ihtiyaçlarını değerlendirmek, bunları anlamlandırmak, bugünün ve yarının e, altyapısında ihtiyacı olacak hem donanımsal hem yazılımsal ya da daha üst segmentte bütün bunları yönetebilecek bir mimariyi tasarlamak üstüne kurulan bir e, bölüm aslında firma içerisinde. JFORCE da e, takribi yirmi senelik bir bilişim firması, yüzde yüz Türk e, firması ve J Force'un temel çıkış noktası aslında küçük bir sistem entegratör olarak başlamış hayatına. Bu sistem entegratör olarak başladıktan sonra da büyük bir yazılım evi haline dönüşmüş sistem entegratörlüğünün yanında. E, sigortacılık, bankacılık alanlarında çok ciddi yazılım paketlerine sahip bir yazılım firması ama sistem entegratörlüğünü de bırakmıyor aslında. Buradaki kamuya ve özel sektöre sağladığımız faydalar her segmentteki ölçeklere yardımcı oluyor. Çözüm mimarı olarak J Force'daki yaptığımız iş aslında müşterilerin bugün ve yarın olabilecek ihtiyaçlarını ortaya çıkarmak, bu altyapılardaki iyileştirme çalışmaları ile ilgili analizler yapmak, gerekiyorsa ilgili üreticilerden üretici bağımsız bir şekilde çözümü oluşturmak ve bu çözümün de müşteriye işte haute couture dediğimiz hani terzi usulü uyarlamasını sağlamak, anahtar teslim projeleri gerçekleştirmek, hem yazılım hem donanım tarafında bu projeleri gerçekleştirmek, üstüne de istenirse de e, sistem desteği ya da hizmet anlaşması ya da e, insan gücü olarak kaynak kullandırmak olarak değerlendirebiliriz.
Uzun yıllardır sektörde veri merkezi çözümleri üzerine çalıştığınızı da biliyoruz. Çözüm mimarı bakış açısıyla son yıllarda doğrudan günlük hayatımızda etki etmeye başlayan bilişsel teknolojilerin e, neleri değiştireceğini öngörüyorsunuz?
yirmi altı yıllık yaklaşık bir çözüm mimarı olarak bilişim teknolojisinde tecrübem var. Bu dijital dönüşüm aslında çağın son yılların, son yirmi yılın belki en önemli trendleri arasında yer alıyor ve dijital dönüşüm aslında hem kurumlara hem son kullanıcılara hem de firmalara çok büyük katkı ve ilerleme sağlıyor. Bunun sağladığı katkıyı bazen zaman kazanma olarak değerlendirebiliriz. Bazen kurumlara çok büyük ölçekte maddi kazanç sağlamak olarak değerlendirebiliriz. Bazen de tamamen çağa ayak uydurma olarak değerlendirebiliriz. Dijital dönüşüm çağın en önemli bence getirdiği yenilik ve önemli bir bakış açısı sektöre. Bilişim sektöründe bu dijital dönüşüme artık bütün istekler, herhangi bir servis isteği ya da herhangi bir uygulama ya da son kullanıcıya, vatandaşa verilecek, örneğin kamu kurumlarında verilecek bir hizmet olduğu zaman bu eskiden farklı birimlerce değerlendirilirdi. Artık bilişim teknolojileri bunun tam merkezinde, bütün istekler oraya geliyor ve artık bilişim teknolojileri bu isteğin ilk karşılayanı, bunu tasarlayanı, bunu oluşturanı ve sonrasında da son kullanıcıya hizmet verip bunun yaşam döngüsünü yöneten unsur olarak hayatını devam ettiriyor.
Erkin Bey, dijital dönüşüm çok genel bir başlık ve somut uygulamaları konusunda da kafa karışıklıkları gözlemliyoruz.
Ee, örneğin bir uygulamayı kağıttan veya geleneksel bir metottan kurtarmak dijital dönüşüm olarak değerlendirilebilir mi?
Aslında dijital dönüşümün nerede başlayıp, nerede doğup, nerede büyüyüp, nerede hayatını devam ettirdiğine bakmak gerekiyor. Bunun doğduğu yer veri merkezi. Veri merkezinde doğuyor aslında bir dijital dönüşüm fikri ve gerçekten bunun uygulanabilirliği. Ardından burada büyüyor, gelişiyor ve hayatını belki kurumun ömrü hayatı boyunca devam ettiriyor. Evet, bir servisi ya da bir uygulamayı ya da bir hizmeti dijital dönüşüme çevirmek demek, onu kağıttan kurtarmak olarak sayabiliriz ama bu sadece küçücük bir adım. Bebek adımı dediğimiz o ilk emekleme adımları. Çünkü sadece bir kağıt formatını alıp bunu bir web sayfasına koymak ya da kağıt formatını alıp bunu bir servis olarak oluşturmak yeterli değil. Dijital dönüşümü uçtan uca değerlendirmek gerekiyor ve bu uçtan uca olan değerlendirmenin de çağa uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Çok doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Evet, bu tip sanallaştırma, konteyner temelli mimarilere dönüştürülmesi dijital dönüşümün basamaklarından biri ama bu kesinlikle bir sonuç değil, aslında ilk başlangıç noktası.
Peki uygulamayı sanallaştırmak veya açık kaynak kodlu bir platforma taşımak dijital dönüşüm sayılır mı?
Bunlar aslında kullanılacak metotlar arasında yer alıyor. Yani bir uygulamayı fizikselden sanal bir sunucuya taşımak, evet, kullanılabilen metotlar içerisinde yer alıyor. Biraz önce belirttiğim gibi bir uygulamayı fizikselden sanala ya da sanaldan konteynere taşımak, evet, bu dediğim gibi birkaç yöntemden bir tanesi ya da geleneksel bir veri tabanından açık kaynak kodlu bir e, uygulamaya ya da veri tabanına e, dönüşümünü sağlamak, dijital dönüşümün kullandığı araçlardan aslında. Bunlar kesinlikle ben bir uygulamayı sanallaştırdım, sanallaştırdığım için ben dijital dönüşümü bitirdim demek mümkün değil. Ya da ben bunu konteyner temelli mimariye çevirdim. Peki bitti mi işim? Ne yazık ki bitmiyor aslında. Buradaki en büyük yanılgı sadece bunları yaparak dijital dönüşümün tamamlandığı gibi bir yaklaşım var. Bu dünyada da böyle, ülkemizde de ne yazık ki bununla karşılaşıyoruz ama bu aslında kullanılan araçlarla çağa ayak uydurması oluşuyor e, uygulamalar için ya da verilen hizmetler için ama bu asla yine biraz önce dediğim gibi tamamlanmış bir süreç değil. Sadece süreç içerisinde kullanılan bir takım e, araçlar ve gereçler olarak hayatımızın içerisinde yer alıyor.
Yanıtlarınızdan dijitalleşmeyi iyi planlanmış adımlara bölmek gerektiğini e, çıkarıyoruz. En çok hangi konulara dikkat etmek gerekiyor? E, dijitalleşme aynı zamanda bir tehdit unsuru olabilir mi?
Dijitalleşmenin temelini aslında sadece bir servisin fiziki bir emtiadan, yani kağıttan ya da bilinen geleneksel usullerden kurtulup bir sunucunun üzerine taşınması olarak değerlendirmenin bir basamak olduğunu söylemiştim ama bu planlamanın, bu altyapısal transformasyonun geçiş süreçlerinin çok iyi tasarlanması gerekiyor. Özellikle altyapı bileşenlerinin tamamının bu yeni nesil teknolojilere uyumlu bir halde olması, bunların izlemlenebiliyor, izlenebiliyor olması, gözlenebiliyor olması ya da iş sürekliliği bileşenlerini içeren bir veri merkezinin üzerinde çalışıyor olması, özellikle yeni gelecek ihtiyaçları karşılayabilecek, hızlı cevap verebilecek bir donanım ve yazılım altyapısına sahip olması gerekiyor. Bunun yanı sıra eğer ki altyapısal bileşenlerde herhangi bir eksiklik varsa, örneğin iş sürekliliğine uygun tasarlanmamış bir veri merkezi varsa ya da herhangi bir felaket olduğunda bir kurtarma merkezinden çalışma gibi bir seçenek karşımızda yoksa, bizim dijitalleştirdiğimiz servisin herhangi bir altyapıdan ya da donanımsal işletim sistemi, yazılım ya da üstünde çalışan herhangi bir servisin kesintisine uğramasından dolayı bu servisin tamamen durması ve aslında büyük bir şirket içi felakete yol açması muhtemel. Ayrıca JFORCE olarak biz kurumlardaki altyapıların değerlendirilmesi, bu altyapılardaki bileşenlerin analiz edilmesi, iş sürekliliğine uygun bir şekilde altyapının değerlendirilmesi, buna göre raporlanması ve gerekiyorsa altyapı iyileştirmelerinin, servis iyileştirmelerinin yapılması, bulut altyapı temellerine ister iç ister açık bulut altyapılarına geçiş senaryolarında nasıl metotlar izlenebilir konusunda oldukça e, deneyime sahibiz ve kurum, kurumlarımıza destek veriyoruz. Ek olarak şunu da söylemekte fayda var. İzleyemediğiniz, tüm bileşenlerine hakim olmadığınız bir veri merkezinde sizin için büyük tehditler yer alıyor olabilir. Siz bir uygulamayı dijital hale getirdiniz ve izlemediğiniz, kontrol edemediğiniz bir veri merkezinin içinde çalıştırmaya başladınız. Altyapıda herhangi bir problem ya da işletim sistemi seviyesinde herhangi bir problem olduğu anda bunu proaktif bir şekilde fark edebilmeniz ve o sorunu yaşamadan bunu fark edip tedbir almanız gerekiyor. Biz bu konulara çok önem veriyoruz ve bizim şirket olarak en önem verdiğimiz ve değer kaydettiğimiz noktalardan bir tanesi de burası oluyor.
Sizce dijital dönüşüm nasıl başarılı olabilir? Nasıl bir dijital dönüşüm bizim için başarılı bir noktaya gelmiş olabilir?
Kurum bünyesinde verilen tüm servis ve hizmetlerin dijital dönüşümde bir bütünlük ve uyum içinde çalışması önemli. Bu yüzden altyapıyı oluşturan bileşenler, sunucular, veri depolama üniteleri, S A N ortamları, network bağlantıları ya da üstünde çalışan uygulamalar, işletim sistemleri, aklınıza gelebilecek her bileşenin bir uyum ve entegrasyon içerisinde olması gerekiyor. Bunun üstünde çalışan herhangi bir servisin, uygulamanın da bunlarla doğrudan entegre bir şekilde çalışabilmesi gerekiyor ve daha da önemlisi iş sürekliliğine de uygun bir altyapının üzerinde ve bunun gerçekleşmesi gerektiği senaryolarda çalışması gerekiyor.
Türkiye'de çok başarılı dijital dönüşüm örnekleri var. Bunların en önemlisi bence Türkiye'nin süper app'i diyebileceğimiz Türkiye Portali. Türkiye Portali aslında vatandaşa dokunan ve aynı anda on binlerce, yüz binlerce vatandaşın hizmet alabildiği mükemmel bir dijital dönüşüm örneği. Düşünün bundan on sene, yirmi sene önce, daha belki daha uzun süre önce adli sicil kaydı almak istiyoruz. İşte yeni bir işe başlayacağız. Gidip yaptığımız iş neydi? İşte bir toplu ulaşım aracı kullanıp adliyeye gidip işte önce makbuzla para yatırıp sonra form doldurup nüfus cüzdanı, makbuz, form bunu bir oradaki çalışan memura verip bir süre bekleyip işte temiz kağıdımızı alıyorduk. Şu anda aynı anda on binlerce, yüz binlerce vatandaş sadece tek bir butona dokunarak bu hizmeti alabilmekte. Bu çok başarılı bir dijital dönüşüm örneği. Bakın tek bir uygulamadan, daha tek bir servisten, tek bir hizmetten bahsediyorum ve şu anda bunun, bunun gibi on binlerce dijitalleşmiş, doğru bir şekilde dijitalleşmiş ve bu şekilde sürece dahil olmuş e, altyapılar var. Biz de JFORCE olarak kendi e, bilgi dağarcığımızla birlikte kamu kurum ve kuruluşlarına bu tip entegrasyonlar, bu tip geçiş süreçlerinde e, birlikte çalışıp ülkemizi çok daha iyi bir noktaya getirmek için elimizden geleni hep birlikte yapmaya çalışıyoruz.
E, merhaba, şu anda JFORCE Genel Müdürü Atakan Coşkun'la beraberiz.
Merhaba.
E, Atakan Bey bize e, J Force'un e, yolculuğunu, hikayesini biraz anlatabilir misiniz?
JFORCE yaklaşık yirmi yıldır Türkiye bilişim sektöründe faaliyet gösteren, hem sistem entegratörü şapkasıyla hareket eden hem de yazılım üreticisi olarak hareket eden bir şirket. Şu anda yaklaşık yüz yirmi kişilik bir ekiple sektörde çalışmaktayız. Türkiye ve Türkiye Cumhuriyetler'de faaliyet göstermekteyiz. Ana uzmanlık alanlarımız yazılım dünyası için baktığımızda sigortacılık ve bankacılık diyebiliriz. Ancak bunun dışında çözüm ortağı olduğumuz I B M firmasının yazılım ürünleriyle göstermiş olduğumuz yüksek seviyedeki uzmanlıklarımızı müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
E, Atakan Bey, bu anlattıklarınızdan çok ciddi bir e, sektör tecrübesi olduğunu görüyoruz e, J Force'un. E, şimdi Türkiye'nin e, bu dijital dönüşüm yolculuğunda e, sizin çalışmalarınız içinde kamu kurumları nasıl bir yer tutuyor?
Şimdi baktığımızda aslında dijital dönüşüm yolculuğu çok uzun zamandır masada olan bir konu. Ancak pandemi araya girince dijital dönüşümün önemi herkesin evden çalışmasıyla, insanların teknolojiye evinden ulaşmak istemesiyle çok daha fazla ihtiyaç durumuna getirdi konuyu.
Şimdi baktığımızda pandemiyle birlikte özellikle kamudaki birçok uygulamanın daha aktif çalıştığını gördük. E, E-nabız gibi, e, aşı randevusu aldığımız M H R S sistemi gibi ya da E-Devlet gibi. E, pandemi tabii ki ülkemizin dijitalleşme tarafındaki hızlan, durumu hızlandırdı ama e, TÜBİSAD'ın da bu konuda yayınlamış olduğu iki bin yirmi bir raporlarına baktığımızda çok az bir büyüme gerçekleştirmişiz. Aslında ülkemizin potansiyeline baktığımızda ve ekosistemdeki diğer paydaşlarımızın istekliliğine baktığımızda bizim çok daha ileride olmamız gerektiğini, rakip devletlerle, ülkelerle de, rakip şirketlerle de, diğer yurt dışındaki rakip şirketlerle de bu arayı daha fazla açmamız gerektiğine inanıyorum. E, tabii bu konuda ülkemizin yapmış olduğu e, birçok teşvik programı var ama biraz da e, kamunun kendisi açısından bu konuda gelişme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Küresel ölçekteki dijital dönüşüm eğilimlerini ve hızını değerlendirdiğimiz zaman ülkemizi bu gelişmelerin siz neresinde görüyorsunuz?
Elbette şimdi küresel değişimin hızına baktığımızda, dijitalleşme hızına baktığımızda dünyada e, bence ülkemiz Türkiye yeterince e, yukarıda yer almaya başladı. Özellikle son Birleşmiş Milletler raporuna baktığımızda yüz doksan üç ülkede otuzlu sıralara tırmanmış durumdayız. E, bunun dışında Avrupa Birliği'nde e, son kullanıcının erişebildiği dijital ortamlar açısından baktığımızda otuz altı ülkede dördüncü sıraya kadar yükseldik. Yani burada e, kamunun yapmış olduğu birçok çalışma bizi üst sıralara taşıdı. Bu konuda da e, bence e, yeterli seviyede bir yatırımın hakkını aldığımızı düşünüyorum.
Peki bu noktada JForce'un değer önerisi nedir? Dijital dönüşümün hangi aşamalarında yer aldığınızı düşünüyorsunuz?
Biz JFORCE olarak öncelikle yani üretmiş olduğumuz tüm ürünlerimizde e, bulutta hazır ürünler üretmeye çalışıyoruz ve bu konuya çok özen gösteriyoruz. Dijitalleşmenin başı artık tamamen bulut üzerinde gerçekleşip bu teknolojilerin bulut bazlı olarak yaşayacağına inanıyoruz. E, mevcuttaki sigortacılık ve bankacılık çözümlerimizi bu konuda e, hazırlıyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz. E, buna ek olarak tabii ki biz JFORCE olarak kamuya destek olarak da birçok projesinde katma değerli hizmetlerimizle onların yanındayız. Birçok projede de yer almaktayız. E, ek olarak da insan kaynağı tarafında bizim önerimiz aslında biraz da hem kamu sektörü için hem özel sektör için kendimizi geliştirmemiz lazım. Çünkü ciddi anlamda bir insan kaynağı ihracatımız var. Bu konu bizi maalesef mutlu etmiyor. Her ihracat mutlu etse de bu mutlu etmiyor. E, bu konuda kendimizi bence daha güçlü bir altyapıyla hazır tutmamız gerekiyor.
Peki JForce'un e, küresel pazardaki e, hedefleri neler? Kendinizi küresel rekabette nerede görüyorsunuz? E, ekosistemden bahsetmiştiniz. Birlikte büyüme hedefinize hizmet eden uluslararası pazarlarda işbirlikleriniz bulunuyor mu?
Elbette JFORCE olarak bizim de uluslararası pazarda yapmış olduğumuz çalışmalar var. Ee, ilk olarak şu anda Azerbaycan pazarında e, faaliyet göstermekteyiz. Orada müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Bunun dışında çözüm ortağı olduğumuz I B M'in ürünleriyle birlikte destek verdiğimiz e, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'da da müşterilerimiz oldu. E, projelerimizi tamamladığımız için şu anda orada süregelen bir işimiz yok ama geliştirmeye devam ediyoruz. Hedefimiz de elbette bizim de önce Türkiye Cumhuriyetler, sonrasında da Avrupa bölgesinde e, işlerimizi ilerletmek. Bizim as-, asıl amacımız bu. Ama bunun için bir önceki sorunuzda da söylediğim gibi insan kaynağı konusunda yapmış olduğumuz yatırımları şirketimiz bünyesinde tutabilmek, ülkemiz bünyesinde tutabilmek istiyoruz. E, bunun için de, e, bugün bu toplantı sayesinde devletimizin ileri gelenlerle de görüşmeler yapıyoruz açıkçası.